Selamünaleyküm. Günaydın herkese. Sabah kalktık. Bugün günlerden neydi anne? Ha, cumartesi.
Cumartesi.
Sokağa çıkma yasağı var ya. Evde kaldık. Annem de temizlik yapıyor. Ben de oturdum ona yardım ettim. Biraz da onu izliyorum. Günü böyle geçireceğiz. Kalktım ama anne alem başım dönüyor ya. Sahurda yediğim bir şey mi dokundu acaba ne ya?
Ne bir şey yemedin ki? İki tane yumurta yedin o. Bir tane. Hiçbir şey yemedin.
Aynen o tok tutar beni değil mi?
He he. Deli mi ne?
Aynen.
Vallahi bir şey olsa söylersin ki.
<laughs>
He bir şey. Niye dursun ki o?
Aynen. Saat de on bire çeyrek var. Acaba diyorum şu parka gitsem bir iki tur, iki üç tur dönsem. Memur arkadaşlar görür mü beni acaba? Yürüyüş yapayım diyorum az. Daha saat çok erken ya. Hava da sıcak bugün. <clears throat> Şöyle evin içinde bari turlayayım. Anne sana yardım edeyim mi?
Yok lan yapıyorum kaç.
Edilecekmiş. Allah Allah. Tamam. Zaten ettim edeceğim kadar. Söylersin eğer başka bir şey yapmak istersen. Vay be. Şu arkamdaki görmüş olduğunuz saat tam kırk senelik saat. kırk senelik. Tarihi bir saat. Maddiyatı değil de manevi değerler benim için çok önemlidir. Maddiyata önem vermedim. Manevi değerler aynen. Onlar her zaman kalıcıdır. Balkondan bakayım bari ya. Evet görüyorsunuz. Hiçbir yerde bir şey yok. Hava da sıcak. Hem de çok sıcak. Daha da sıcak olacak. Bu yaz böyle sıcak geçecek. Televizyonu açayım bakayım televizyonda ne var. Evet açıyoruz. Haberleri izleyelim. Amerika'yı bakalım silme almış mı Amerika'yı? Bir götürse oraları silme. Amerika az teröristleri beslemedi Amerika. Amerika'yı şöyle bir silme komple götürse içimiz rahatlayacak. Şerefsizler. Yıllardır teröristleri besliyorlardı. Bak kendi dertlerine düştü. Allah belalarını verdi. Onları ben göreceğim daha. Vallahi bilmiyorum da Türkler hariç Avrupa'yı komple silme götürsün kardeş. Biz çok çektik. Biraz da onlar çeksin. O ne? Hadi bakalım nereye açıyoruz?
Doğru demiyor mu beyler? Bekliyoruz. Açtık haberleri, bekliyoruz. Bir şey yok. Şovu açalım. O da yemek programı. Zaten iftarız açız. Yemek programlarını gösteriyorlar ya. Şuraya bak. Şu on bire bakayım da oradaki haberlere. Çin'i Allah kahretsin ya. Nefes alan her şeyi yiyorlar ya. Dünyada kim ne fark etmiyor. Nefes alan her şeyi yiyor pislikler ya. Orası az vakayla kurtuldu. Oradan yani bir buçuk milyar nüfusu var. yedi yüz elli milyona götürseydi iyi olacaktı. Heh, iyi yırttı çakallar. İngiltere koronavirüs aşısı üç yüz yirmi kişi üzerinde değerlendi. Çok fazla yan etkiye neden olmuş. Falan filan. Yetişkin yoğun bakımda sessiz savaş. İnşallah bizim ülke atlatır da bu muhabbeti. Avrupa umurumda bile değil. Ne olursa olsun onlara. Önemli olan bizim ülkemiz kardeş. Önce vatan, gerisi teferruat diyorum. Ve bugünü noktalıyorum. Herkese Allah'a emanet diyorum.